Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni almış olduğum sulu boya setini inceleyeceğiz, çizim yapacağız ve aynı zamanda bu video bir çekiliş videosu olacak. Daler Rowney markasının 12'li bir sulu boya setini aldım ve içerisinde fırçası da var. Daha sonra bu şekilde bir su hazneli sulu boya fırçası aldım. Bu su hazneli sulu boya fırçalarını ben çok seviyorum. Bence çok kullanışlı oluyorlar. Ve bu şekilde Canso'nun en güzel sulu boya defterlerinden biri. 300 gram bir sulu boya defteri 12 sayfadan oluşuyor. Hem başlangıç için hem de profesyonel sonuçlar için çok çok güzel bir defter. Sulu boya kullanımı için özel olarak üretilen bir defter olduğu için çok başarılı. Defterin sayfaları bu şekilde gerçekten çok kalın ve kaliteli görünüyor. 300 gram olduğu için de tam bir sulu boya defteri. Ne çok dokulu ne çok dokusuz. Çok derin dokuları yok ama dümdüz bembeyaz bir kağıt da değil. Daler Rowney sulu boyasının ben farklı bir çeşidini kullanmıştım. Benim kullandığım daha yuvarlak ve tasarımı farklıydı. Ama içerik olarak ve kalite olarak aynı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Aquafine serisiydi benimkisi de. Bu da eminim çok güzeldir. Bunun da yatsı olması ve bu şekilde kullanışlı olmasını da çok beğendim. İçerisinde 2 adet su haznesi var anladığım kadarıyla. Bir tane palet var, bir tane fırça var ve 12 adet renk var. Çok kullanışlı. Hem başlangıç için hem de profesyonel sonuçlar için gayet güzel, yeterli renklerden oluşan bir tatlı sulu boya seti. Bu da su hazneli sulu boya fırçamız. Bunun markasını bilmiyorum. Herhangi bir markası var mı ama çok kaliteli görünüyor. Ben de bunu kullanıyorum ve çok başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. İlk başlangıçlar için pek ideal olmayabilir. Biraz zor gelebilir ama el alıştıktan sonra çok çok kullanışlı oluyor. Böyle ikiye açarak içerisine su dolduruyorsunuz ve çiziminiz boyunca o su size bayağı yardımcı oluyor. Ve setimizin içeriği bu şekildeydi. Şimdi bu setimizde bir çizim yapalım. İlk olarak hafif bir eskiz oluşturuyorum. Çok böyle zor ya da çok detaylı bir çalışma yapmayacağım. Pinterest'te daha önce görmüş olduğum bir resmi yeniden yorumlayacağım. Çok detaysız, basit, soft bir çalışma olacak. Şimdi liner kalemle yapmış olduğum eskizin üzerinden geçeceğim. Bana çok soruyorsunuz sulu boyada liner kalem kullanınca kalemim dağılma yapıyor diye. Suyla dağılmayan liner kalem tercih etmeniz gerekiyor. Alırken alt kısmında okumanız gerekiyor. Kırtasiyeden aldıysanız da bence görevliye sormanız gerekiyor. Şimdi ilk olarak sulu boyaya geçerken su hazneli fırçayı kullanacağım. Daha sonra da sulu boyanın içindekini kullanırız. Siyah renkten başlıyorum çünkü kayalıklarım gri olacak. Siyah renk biraz aldıktan sonra fırçamın içindeki suyu damlatarak bu şekilde karışım yapıyorum ve boyamı sulandırıyorum.
İlk olarak birazcık hafif bir gri rengi oluşturuyorum. Daha sonra koyulaştırarak devam edeceğim. Zaten fırçamda su olduğu için her zaman karışım yapmayacağım. Ama rengi oluşturana kadar bir karışım yapıyorum. Ve bu aşamada koyuluk eklerken ihtiyaç duyarsam fırçamdaki suyu kağıda damlatarak açıklık veriyorum. Yani her seferinde fırçamı suya damlatıp orada karıştırıp rengi açmak yerine bu şekilde damlatarak çizimimde zaten açık ve koyu renkleri oluşturuyorum. Boyam çok açık geldikten sonra hafif bir şekilde hiç karıştırmadan siyah renge bandırıyorum. Çok az almam bile gördüğünüz gibi boyanın pigmenti çok güzel olduğu için siyah konusunda bana yeterli oluyor. Siyah renk kullandığım için boyamın ucunda birazcık siyahlık gitsin diye, diğer renklere bulaşmasın diye boyamı yıkıyorum. Yine aynı şekilde suyumu damlatarak karışım yapıyorum ve birazcık boyamın rengini açıyorum. İlk olarak kayalıkların üstünde karşılıklı duran evleri yapacağım. Birazcık böyle turuncu, sarı ve kahverengi tonları kullanacağım evler için. Daha sonra da minik minik çamaşırları renk renk yapmayı düşünüyorum. Zaten çok küçük detaylı olduğu için hemen bitecektir çalışma. Ve yaptığım boyamalar kururken birazcık deniz oluşturmak istiyorum. Çünkü diğerlerine detay ekleyeceğim. Hazır ben detay ekleyecekken buradaki denizi de oluşturayım. Şimdi en küçük detaylar için sulu boyanın içinden çıkan fırçayı kullanacağım. Bu fırçayı daha önce kullandığım için benim için sürpriz olmayacak kalitesi. Çok çok kaliteli ve gerçekten severek kullandığım bir fırça. Şöyle çok küçük detaylar ekliyorum. Pencere kenarlarını kahverengi yaptım. Daha sonra kayalar böyle yosunlanmıştır diye ve evlerin önünde çimen vardır diye böyle pıt pıt yaparak yeşilleri ekliyorum. Ve daha bol yeşil olarak bu şekilde kayalıkların kenarlarındaki yosunları ekliyorum. Çünkü deniz kenarında kayalar bence yosunlanmıştır diye düşünüyorum. Ve bu efekti vermek için azıcık sulandırdığım fırçayı pıt pıt yapma yöntemiyle uyguluyorum. Artık son aşama olarak gökyüzünü yapmaya geldi. Gökyüzünü aslında denizden doğru maviden başlayacağım. Daha sonra gökyüzünde de sarılaşan böyle gün batımı gibi bir renk oluşturacağım. Sarı, kırmızı, turuncu kullanıyorum gökyüzü için. Alt kısım için de mavi kullanacağım. Ortada kesişim kısmını ise morla yapacağım. Birazcık mavi ile pembeyi karıştırıp güzel bir mor oluşturdum. Bu moru ortada ara ton olarak kullanacağım ve böylece geçişli bir şey elde etmiş olacağım.
Ve yapmış olduğum çizim bu şekilde oldu. Ben bu kullandığım ürünleri çok seviyorum. Bu yüzden de size güzel bir sulu boya çekilişi hazırlamak istedim. Sizden tek istediğim Instagram'dan beni takip etmek, son gönderimin altına yorum yapmak. Hangi gönderinin altına yorum yapacağınızı da ekrana fotoğrafını koyacağım karışıklık olmasın diye. Ve tabii ki bu videoya da yorum yaparsanız, beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tek şartım bu. YouTube kanalıma abone olmak, Instagram'dan beni takip edip fotoğrafın altına yorum yapmak. Çünkü yorumla seçeceğim için yorum zorunlu yani. Zorunlu olmasaydı onu bile istemezdim. Hiçbir sponsorum yok. Bu ürünleri tamamen ben kendim aldım. Sizin bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı ben de size güzel bir çekiliş yapmak istedim. Umarım sizin de hoşunuza gider. Tabii ki ben bu kullandığım ürünleri göndermeyeceğim size. Çekilişi kazanan kişiye yeniden sipariş vereceğim ve sıfır hiç açılmamış ürün göndereceğim. Yapmanız gerekenleri ben yorumlar kısmına da sabitleyeceğim. Oradan da okuyabilirsiniz. Zaten çok fazla bir şey istemiyorum. Ve çok uzun süreli bir çekiliş olmayacak. 6-7 günlük bir çekiliş. Yani bir hafta sonra çekilişi açıklayacağım.
Bugüne kadar bana verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim.
Bir an önce o yüzden kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip edip son video yorum yaparsanız çekilişe katılmış olursunuz.
Bu çekilişi sadece YouTube takipçilerim için yapıyorum. Instagram'da veya TikTok'ta paylaşmadım.
Sadece size özel. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.